Bugün sizlere geleneksel tıbbın binlerce yıldır kullandığı güçlü bir şifalı bitkinin modernleştirilmiş formu olan D G L yani Deglycyrrhizinated Licorice'tan bahsedeceğim. D G L, meyan kökünün tansiyon yükselten bileşiği olan glisiretinik asidin çıkarılmış halidir. Bu nedenle klasik meyan kökünün tüm şifa etkilerini taşır ancak yüksek tansiyon riski olmadan güvenle kullanılabilir. Meyan kökü tarih boyunca ülser, gastrit, eklem ağrıları ve hatta bazı kanser tedavilerinde yaygın olarak kullanılmıştır. Çin'in ünlü Shennong Herbal kitabında bile meyan kökü en önemli şifa bitkilerinden biri olarak yer alır. Bunun sebebi meyan kökünün güçlü antiinflamatuar, iltihap azaltıcı etkisidir. Özellikle mide asidiyle ilgili sorunlarda D G L'nin etkisi çok farklıdır. Reçeteli ve reçetesiz birçok antasit mide asidini azaltarak anlık rahatlama sağlar ama uzun vadede normal sindirimi bozar, bağırsak problemlerine yol açabilir. D G L ise bambaşka bir mekanizma ile çalışır. D G L, mide ve ince bağırsaktaki koruyucu mukozayı kalınlaştırır, mide asidine karşı doğal bir bariyer oluşturur. Böylece hem yanmayı azaltır hem de ülser bölgesinin iyileşmesini destekler. The Lancet'te yayınlanan klinik bir çalışmada D G L'nin on iki parmak bağırsağı ülseri tedavisinde birçok reçeteli ilaçtan daha etkili olduğu gösterilmiştir. Üstelik D G L kullanan hastalar daha hızlı iyileşmiş ve ülser tekrarlarının oranı daha düşük bulunmuştur. En önemlisi D G L diğer mide ilaçlarının aksine bulantı, karaciğer hasarı, ishal gibi yan etkiler oluşturmaz. Çok daha güvenli ve çok daha ekonomiktir. Kısacası D G L, ülser, gastrit, mide yanması, aşırı gaz ve hatta artrite bağlı ağrılarda etkili, güvenli ve doğal bir destek olarak öne çıkar.